Nevşehir'de tartıştığı eşini tüfekle vurarak öldüren şahıs daha sonra aynı tüfekle intihar etti. Olay Gülşehir ilçesine bağlı Eski Yaylacık köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bilinmeyen bir nedenle Ali İ ile eşi Uygun İ arasında iddiaya göre tartışma başladı. Tartışmanın büyümesi sonrası Uygun İ evden kaçmaya çalışırken Ali İ tüfekle eşini ateş etti. Daha sonra inşaat işçisi olduğu öğrenilen Ali İ evinin bahçesinde aynı tüfekle kendisini ateş etti. Olayı gören komşular tarafından durumun bildirilmesi üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrollerde çiftin hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan incelemelerin ardından Ali ve Uygun İ'nin cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Nevşehir Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.